Ben Ahmet Alemdar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi bazı merak edilen sorular var. Aynen şöyle bir şey. Diyorlar ki biz Kanada'ya geldiğimizde nasıl hat alabiliriz ve nasıl iPhone sahibi olabiliriz veya Samsung veya herhangi bir tane cihaz, fark etmez. Şimdi burada ben size şöyle anlatacağım. Nasıl hat alabilirsiniz, nerede alabilirsiniz ve aylık faturanız nedir ve iPhone'u da nasıl alabilirsiniz? Şimdilik biz hattan başlayalım. Şimdi şöyle bir şey. Siz diyelim Kanada'ya öğrenci olarak geldiniz veya ziyaretçi olarak geldiniz veya turist olarak, fark etmez. Sonuçta pasaportla geliyorsunuz. İki tane şirket var. Birisi Rogers, diğeri de Fido. Yani şöyle diyelim, Türkiye'nin Turkcell'i gibi bir firmadır ama baya bir büyük. Yani onlardan bu hatları ancak alabilirsiniz. Diğer yan kuruluşlar da var ama onları ben tavsiye etmem. Zaten en büyüğü Rogers'tır, bir de Fido'dur. Şimdi oraya gittiniz. İlk önce sabit sizden bir adres istiyorlar. İkinci nokta, sizin pasaportunuzun olması gerekir. Yoksa mesela Kanada ehliyeti veya Kanada ile ilgili herhangi bir kimlik olabilir. Yani hemen hemen de geldiğiniz zaman hemen gidip ehliyet alamazsınız. Onun aşamaları, nereden ne zaman alacağınız o başka bir şey. Onu ben size önümüzdeki videoda anlatacağım. Kanada'da nasıl ehliyet alınır. Şimdi diyelim ki siz gittiniz pasaportla. Size hattı veriyorlar ama hemen siz telefonu alamazsınız. Önce sizin ödemelerinize bakıyorlar. Sizin ödemeniz ne aşamadadır, sağlam mısınız, değil misiniz diye. Eğer siz düzenli bir şekilde faturanızı öderseniz iPhone verir veya Samsung verir veya herhangi beğendiğiniz bir telefon varsa verir. Yalnız şöyle bir şey var. Mesela siz burada iPhone aldığınız zaman bu paranın yarısını ödemeniz lazım. Atıyorum bir iPhone'un fiyatı 2000 dolar örnek olarak. Siz bunun 1000 dolarını ödemeniz lazım peşin. Diğer kalan 1000 doları da size 2, 24 aya bölüyorlar. Veya 36 ayda olur, 24 de olur. Size kalmış bir şey. O da sizin faturanıza yansıyor bu durumda. Bir de burada mesela 15 GB var, 30 GB var, 2 GB var, 5 GB var. Onu size kalmış artık. Siz ne kadar GB kullanıyorsanız size kalmış bir şey. Yalnız burada mesela buraya geldiğin zaman şöyle bir kaygın olmasın. Ben nasıl iPhone alabilirim, gerçekten alır mıyım falan, böyle bir düşünceye kapılmayın. Mesela olmadı gider Samsung alırsın örneğin, ama genelde burada insanların %95'i iPhone kullanır. Çünkü ucuz.
Para, peşin paran varsa gider alırsın ama benim anladığım kadarıyla Kanada'da ben dahil olmak üzere hiç kimse gidip peşin parayla iPhone almaz. Yani zengin insanlar görüyorum, bayağı bir zengin. Yani taksit yapmaya hiç ihtiyacı yok aslında ama görüyorum adam gidiyor taksitle alıyor, peşin para vermiyor. Burada böyle. Yani burada herhangi bir zorluk çekemiyorsunuz ve burada sizin telefon faturanız kredi skorunuza bağlı. Yani onu muhakkak ödemeniz lazım ki krediniz yükselsin, düşmesin diye. Onun dışında herhangi bir problem yaşayamazsınız burada. Sadece ehliyetiniz gerekiyor varsa ya da pasaportunuz. Bir de burada kontürlü diye bir hat yok. Sadece ve sadece burada normal hatlı var. Yani aldığınız zaman direkt size hatlı veriyorlar. Yani direkt açıp konuşabiliyorsunuz. Önce konuşuyorsunuz, sonra faturanız geliyor. Burada böyle. Herhangi bir fatura bedeli falan ödemiyorsunuz. Size işte sözleşme yapıyorlar. Bildiğimiz sözleşme. O sözleşmeye dayanarak size cep telefonu da veriyorlar aynı şekilde. Ama hani bazı kampanyalar var. Belki direkt verebilir telefonu. Böyle bir şeyler de var. Yani hatla beraber ilk alırken size hatla beraber telefonu veriyor. Genelde Fido'yla Rogers kullanılıyor burada. Onun dışında da başka soracağınız bir soru varsa muhakkak bana yazın. Şimdi bazı insanlar var, çok merak ediyordu. Ben nasıl mesela Kanada'da nasıl telefon alabilirim, hat alabilirim diye. Onları dert etmeyin. Mesela şimdi bu telefonun maliyeti Türkiye'de 16.000 TL, 17.000 TL. Gerçekten büyük bir para, büyük bir servet. Bunun da garanti kapsamı var. Ayrıyeten telefonu bir garanti daha koyabilirsiniz kendi Apple Store'unda. Mesela ekran kırılır veya telefon bozulur ve aldıktan sonra bayisinden, yani normal Fido bayisinden aldıktan sonra 15 gün içerisinde iade etme hakkınız var. Onun dışında yok. Bunu bilmenizi isterim. Ondan sonra ve alırken de muhakkak bunun yanında ekran koruyucuyu alın. Eğer almazsanız sıkıntı olur. İster peşin parayla ister Fido'yla gidin. Oradan Fido'dan alın ya da kendiniz bilirsiniz. Bunun dışında da başka bir sorunuz varsa benim Facebook adresimden veya yorumlardan veya özel mesaj atabilirsiniz. Kanada ile ilgili merak ettiğiniz her şeye ben size cevap verebilirim. Hepinize de teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.